Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PvP montaj nasıl yapılır onu göstereceğim. Yok lan, PvP değil. Wolfteam Sniper montaj nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen benim bir tane videom vardı. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, orada vurdum. Şimdi orayı zoom yapıp bir de yavaşlatmayı göstereceğim arkadaşlar. Hemen biraz şunu şöyle büyütelim. Tam burada vurmuşum. Şimdi arkadaşlar buradan zoom pan'a gelelim. Buradan küçültün arkadaşlar burayı. Ne kadar küçültmek istiyorsanız şuradan. Şuradan da şunu kuyruğunu şey yapın. Tamam. Sonradan da büyülsün abi. Hemen gel şöyle. Hop, şuradan da hemen şöyle açılsın. Bir dakika, şunu da şöyle yap. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi başa gelelim. Orada yükselip gördüğünüz gibi açılıyor. Yükseldi, açıldı. Şimdi orayı nasıl yavaşlatacağız onu göstereceğim. Şurada hemen başlasın. Biraz daha, tamam. Buradan buraya çubuğa sağ tıklayıp split all deyip vurduktan sonraki yere gelin arkadaşlar. Tekrardan buraya split all deyip bunu yukarı çıkarın. Çıkardıktan sonra click speed'i 50 yapın. Ok deyip şunu gördüğünüz gibi video uzadı. Gördüğünüz gibi hemen şuradan tekrardan izleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Bir daha gösterelim. Gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.